Arkadaşlar bugün hile değil de yani normal Play Support'taki Car Parking güncelleme gelmediği için hemencik buradan oynuyoruz. Bakın böyle yeni güncelleme gelmiş. Hemencik olalım. Bir şey yani. Bu araba yani. Bakın maça gireyim. Maça demedim. Oyuna gireyim. Start online game. Araba hızlı ama ilk önce yani kalkarken çok pati çeken bir araç. Araba hızlı ama ilk önce yani kalkarken çok pati çeken bir araç. Aldım denedim bakın. Bakın. Araba. Çok garip bir araç. Sonra oyuna yeni telefon geldi. Allah. Ama 150 TL bu ya. Biz hileli sürüm olduğu için hileli Allah biliyorum bütün arabalar olduğu için. Araç çok hızlı ya. Bakın. Şöyle durayım. Durarken bile foto çekiyor yani. Burada adamlar da yine yarış davetleri. Acayip. Hadi gel dört çekime. Vay canına. 2. Bu araç piyasa. Adam üstünde Aston Martin mi yazıyor? Arabasının üstünde. Evet. Bak bak. Benimki çok parça çekiyor. O da çekmiyor ama benimki daha hızlı. Evet benimki daha hızlı arkadaşlar. Ama yani o kadar beğendim bir araçlardan biri değil. Allah. Hemen çıkın baştan. Ha evet. İsmim. Beyler ismin dolmuşçu olduğuna bakmayın. Bir tane DP yapıyordum da bunun için ismim öyle. Evet. ID EJ. Siz oradan gördünüz zaten, söylemeye gerek yok tek tek. Sonra gelelim. Premium araçlara. Dur. Bizim Marble nerede? Marble bu muydu lan? Ben burada. Bunu alalım şöyle. Adamlar da şimdi takaslamayı düşünüyorum ya. Bu şeyi takaslayacağım.
Bu çizim ne aldığımı soruyorsunuz. Bir tane şimdi yani bu güncellemeyle gelen bir tane eski bir tane Golf var. Onu aldım. Ha bir de onu Nissan R33 geldi. R33. Ne oluyor lan orada? Arkadaşlar yanlışlıkla kayıtı kapattım ben. Evet, yanlışlıkla kayıt kapandı. Şunu açın. Düt. Açın. Açın. <laughs> Yamuk oldu. Yine katlama yapacağız, evet ya, evet katlama. Katlama derken ne katlaması diye sorarsanız. Ben şimdi bu videoyu yayınlayacağım da demin kayıt kesildiği için. Şimdi açtığım kayıtı öbür kayıta birleştireceğim için biraz sıkıntılı oluyor. Kullandığım telefon biraz kastığı için. Bu değil. Yani oyunların olduğu telefon. Yarın Stumble Guys gelecek. Yok ya da belki bugün gelebilir. Bilmiyorum. Donmuş donmuş. Ne yapacaksın? Donmuş. <laughs> Yasin Fener. Ben şöyle bir Fener'e gideyim, hava atayım ya. GT2 gitmem lazım. Ha, bu şey yok yok, vazgeçtim. Aa, Fener'de komyon varmış. Hadi gidelim. Oy araca bak. Ama yok be, bu daha güzel yani. Öbür car parking videomda aynı çocuksu davranmışım, fark ettim yani. Çocuk değilim ben. Oo, konvoy araçları geldi. Lan konvoy yapacağız ya. Allah, iyi insanlar geldi lan konvoy için. Ha, bak yine de full Türk olası var kanka. 160 kişi yani bak bizim full oda Türktür belki. Bazıları çocuktur, yazmayı bilmeyiz. Aa, açtık. Evet, ne oluyor? Oy, araçlara bak. Düt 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 düt. Ben şu kardeşim yanına çeksem. Çekil lan, çekil lan. Konuyor, bilmiyor, yürü. Lan! Hayır ya, aldı. Hocam ben nereye geçeceğim? Ayıptır sorması. Açın bunu. Aç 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 aç. Aç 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 aç.
İyi bu arada. Konvoy yapacağız galiba. Bu araçla konvoy yapılacaksa iyidir. Ben şu araya gireyim. Ha iç. Lan ne yapıyor bu mallar? Buraya sansür koyacağız. Yanlışlıkla küfür ettim yine ben. Sansür ki. Gitti şu araç. Arabada mı beklesek? Dursalar aynen daha iyi olacak. Ben arabada kaza nasıl yaptım ya ama çıkacak ama. Ama efso ve laf. Bak burada R33 var. Burada da Urus var. Bütün arkadaş ne abi benim? Ne oldu? Ne diyor? Ya bunu da şu laftan adamdan çaldı. Bence de ya. Urus sen bir git ya. Urus. Urus gitara Urus. Supra mı istiyorsun yani Vox? Atışmalar devam ediyor. Bak. <laughs> Şu kartı da beğendim. Ama yani saplayan cinsten. Uy. Supra mı istiyorsun? Olacak. Vallahi top çekebilirim ha. Konvoy yaparken. Başlayacak mı? Saplayan cinsten. Hadi bakayım. Bak yani şimdi gidiyorum ben. Tofaş alsam yani. Tofaş'ı yani gelip şu Urus'un yanına getirsem. Hani Urus'un yanında gayış ediyorsun ya. Bak. Yani. Çık lan. Urus'un önünü kapatan Tofaş. Çek sağa çek. <laughs> Benim de önümü kapatsalar yani ben Urus. Bak demin telefonu açtım. Şuradan çarpıya haritayı açtım. Çarpıya basacağım diye kayıtı kapattım. Şuraya koyalım. Zaten oraya koyalım da öyle bir şey olmasın. Hadi abi be, hadi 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 hadi. Hadi abi. Ya bu Urus sen gelme be. Ne? Kim artıyor böyle abisine? Bence de.
Uy. Ya bi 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 bi. Hadi be beyler. Hadi be. Hadi lan. Aynen bence de. Arkadan hemen çekiyorum. Tut tut. Hocam geçmeyin. Konvoy başını. Abi <laughs> nasıl konvoy? Ya Kartal bas ya.